Bilişim Sistemleri Bölüm Hocası Doçent Doktor Bilal Sulak hocamla beraber Yönetim Bilişim Sistemleri nedir? Neden Fırat Üniversitesi'nde yönetim bilişim sistemlerini seçmeliyiz? Bu gibi soruları, aklınızda bulunan soruları cevaplandırmak üzere hocamla konuşacağız. Öncelikle hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam? İyisinizdir.
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz hocam. Bizler de. Yönetim bilişim sistemleri nedir? Bunu cevabını hocam sizlerden alalım.
Tabii ki. Şimdi öncelikle bu e, Y K S'ye giren arkadaşların hepsine hayırlı olsun. Aldıkları puanlar hayırlı olsun. Ben öncelikle şunu belirtmek istiyorum. E, aldıkları puanlar asla başarı ve başarısızlığın bir ölçütü değil. Onu bilmelerinde e, fayda görüyorum. Çünkü ben de aynı noktalardan geçtim. E, lütfen kendilerine bu kötülüğü yapmasınlar. O bir akademik bir başarının sonucu ama e, o akademik işte aldıkları puan mutlak bir başarı değil. Çünkü hayat sadece akademik başarıdan e, oluşan bir süreç değil. E, bir bütün hayat. O sadece hayatın bir parçasında işte çok iyi bir puan almış da olabilirler, normal bir puan almış da olabilirler. Lütfen kendilerini öyle iyi veyahut da kötü o sadece aldıkları puana göre lütfen addetmesinler. Ondan dolayı herkes aldığı puandan dolayı hayırlı olsun. Yönetim Bilişim Sistemleri bölümüne e, gelince şimdi dünyada sosyal, kültürel ve ekonomik çok radikal bir değişim yaşanıyor. Bu radikal değişimden işletmeler de payını alıyor. Hatta ve hatta her bir birey şu anda e, doğan bir her bir çocuk bile aslında bundan bir payını alıyor, almak zorunda. Şimdi bu değişim istekleri de doğal olarak değiştiriyor. Şimdi daha önceden işletmeler sadece temel işletmecilik bilgilerini e, yeterli görürken artık da bunun yanı sıra başka şeyler de istiyor her bir e, istihdam edeceği personel içerisinde. İşte bu değişimin bir sonucu olarak ortaya çıkmış bir bölüm, Yönetim Bilişim Sistemleri bölümü. Yönetim Bilişim Sistemleri interdisipliner bir bölüm. Ne demek istiyorum? Şimdi e, buraya gelen her bir arkadaşımız hem temel işletmecilik bilgilerini alırken bunun yanı sıra otonom sistemlerine ilişkin de bilgiler alıyor. Peki otonom sistemler neler? Hem yazılım hem donanım. Yani bu bizim bilişim boyutunu oluşturan bu noktada e, hem teorik hem uygulamalı bilim, uygulamalı bilgiler alarak e, e, bu piyasanın istediği e, önemli bir e, boşluğu doldurmuş oluyor. Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünde mezun olan arkadaşlar.
Evet hocam.
Peki hocam, e, şimdi Türkiye'de iki yüz aşkın üniversite var. Peki neden Fırat Üniversitesi?
E, aslında en güzel sorulardan biri bu. Şimdi şunu belirtmek istiyorum. Artık daha bilgiye ulaşmak çok kolay.
E, yani bunu bir tek üniversiteler içerisinde değil, işte e, online birçok aslında şeyde eğitimlerin normal alınabilir. E, peki neden Fırat Üniversitesi? Neden böyle bu şey, onu söylemek istiyorum. Şimdi ben e, sizlere de tabii sorduğunda söylemiştim. E, şimdi bir üniversiteden akademik bilgi, sadece akademik bilgi için geliyorsanız aslında siz burada lise beş, lise altı, lise yedi ve lise sekiz okuyup gidersiniz. Ama bunun yanında üniversite okumanın en önemli, özellikle fiziki işte bir hani online değil de fiziki bir ortamda üniversite okuman, okumanın en önemli özelliği nedir? Akademik bilginin yanında entelektüel boyutunuzu geliştirmek. Eğer bir öğrenci sadece akademik bilgiyi alıp gidiyorsa, o birinci de olsa, e, dünyanın en iyi şeylerine sahip olsa aslında o sadece lise mezunu olacak. O üniversite mezunu değil. İşte Fırat Üniversitesi bu noktada gerçekten çok önemli boşluğu dolduruyor. Buraya gelen her bir öğrencinin entelektüel yönünü desteklemek için çok önemli faaliyetlerde bulunuyor. İşte e, burada tabii şu anda e, yönetim bilişim sistemleri toplu olarak benimle e, röportaj yapıyorsunuz. Ben bu gerçekten çok mutlu oluyorum. Ve ben hem yönetim sistemleri bölümü öğrenciyim hem de sizlere gurur duyuyorum. Çok güzel işler ortaya çıkardınız. İşte sizler gibi şu anda Fırat Üniversitesi'nde yetmişin üzerinde topluluk var. İşte aklınıza gelecek müzik topluluğu var, e, işte oyun, e, işte yerel oyunlar var, bunlara ilişkin, ondan sonra e, sağlıkla ilişkin topluluklar var. Bu topluluklar sizin entelektüel yönünüzü geliştirme yönelik e, çok önemli faaliyetlerde bulunuyor. Bunun yanında birçok e, sosyal faaliyetler oluyor üniversitede. İşte geziler oluyor, işte mesela Palu gezisi oldu, Harput gezisi oldu. Bunun e, yanı sıra sizin o e, sosyo-kültürel ihtiyaçlarınızı gidermeye yönelik e, her yıl işte festivaller yapılıyor, işte çeşitli gösteriler yapılıyor, oyunlar yapılıyor, konserler veriliyor. Bu Fırat Üniversitesi de gerçekten bu e, açıdan e, birçok üniversitenin önüne çıkıyor. E, bu noktada hakikaten e, biz üniversite yönetimimize de teşekkür ediyoruz. Bunun yanı sıra bir de ebeveyn olarak, mesela ben bir ebeveyn olarak e, ben çocuklarım, iki çocuk sahibiyim. E, çocuklarımı bazen okula gönderirken bile böyle biraz endişeye kapılıyorum. Neden? İşte günümüz gerçekten zor günlerden e, geçiyoruz. İşte burada biraz da güvenlik kaygısı oluyor, başka kaygılar oluyor. Ben bu noktada ebeveynlere e, gönül rahatlığıyla Fırat Üniversitesi'ne gönderebilecekleri noktasına garanti veriyorum. Neden? Burada gerçekten hem güvenlik açısından hem diğer e, kaygılarını giderme açısından çok önemli e, şey önlemler alınmış durumda. E, huzurla, rahatlıkla, gönül rahatlığıyla e, gelip e, Fırat Üniversitesi'nde okuyabilirler. Bunun yanı sıra Fırat Üniversitesi bildiğiniz gibi Elazığ'da. E, Elazığ binlerce yıllık kültürüyle e, bu kültürden de her gelen öğrenci aslında bir payını alacak. E, biz e, Elazığlılar olarak hem öğrenciyi çok seviyoruz. Biz e, onlara her noktada destek olmayı çok çok seviyoruz. E, İnşallah bu e, Elazığ halkı olarak da en iyi bir şekilde e, öğrenci arkadaşlarımızı ağırlayacağız. Ağırlamaya da devam edeceğiz.
İnşallah hocam, bizler de öyle istiyoruz.
İnşallah.
Ee, peki hocam, yeni gelen arkadaşlar şimdi özellikle şunu da soracaktır bize. Ee, bir topluluğumuz var. Yönetim Bilişim Sistemleri adına yönetim bilişim topluluğumuz var.
Evet.
Ee, bu toplulukta bu zamana kadar yapmış olduğumuz ki sizlerle beraber yaptık, bu beş haftalık bir eğitim yaptık.
Evet.
Ee, Dijital Vizyon adlı yapay zeka ve dijital gelecek konulu e, bir eğitim yaptık beş haftalık. Ee, Yönetim Bilişim Sistemleri bölüm hocalarıyla birlikte. Ee, önümüzdeki sene hocam bizleri topluluk olarak neler bekliyor? Hangi projeler, hangi etkinlikler? Onu da size yöneltelim hocam.
Evet. Şimdi ben e, şimdi yönetim bilişim sistemlerimiz aslında çok böyle yeni. Aslında bölümümüz de çok yeni. Şu anda biz öğrencinin üçüncü sınıfa geçecek. Bu açıdan da e, çok yeni bir e, bölümümüz. E, bu yeni olmamıza rağmen e, gerçekten bu kısa süre çok büyük başarılar sığdırdık. Bu en önemli başarılardan biri de aslında Dijital Vizyon Projesi. Gençlik ve Spor Bakanlığımızın desteğinde e, ve tabii rektörlüğümüzün de uhdesinde çok güzel bir proje gerçekleştirdik. Bu noktada ben yönetim bilişim sistemleri topluluğunun hem yönetimine hem de her bir e, üyesine çok teşekkür ediyorum. E, biz bu kapsamda neler yaptık? Dijital Vizyon kapsamında öğrencilerimize, katılan öğrencilerimize hem e, işletmecilik bilgilerini donattık hem de ayrıca bilişim alanında yazılım ve donanım hakkında temel bilgiler ve uygulamalı bilgiler sunduk. Biz önümüzdeki yıllardan itibaren tabii ki topluluk başkanımız e, Erhan Bey'in de desteğiyle ve topluluk üyelerimizin desteğiyle ve tabii ki bizlerin e, desteğiyle ne yapacağız? E, birçok yeni faaliyetler bulacağız. Burada neler? E, konferanslar düzenleyeceğiz. Ondan sonra sertifikalı eğitimlere e, devam edeceğiz. Tabii biz bu konferanslar ve eğitimlerin hepsinde aslında temel odağımız şu olacak. Piyasa bizden ne bekliyor? Biz bu beklentiler doğrultusunda sertifikalı eğitimlerde düzenleyeceğiz, konferanslarda düzenleyeceğiz. Hatta hatta belki konserler ve e, daha da farklı projeler de olabilir. Hatta bu projelerden birini ben tabii e, çok çok biraz sürpriz olsun istiyorum ama birinci sınıfa gelecek arkadaşlar için çok sürpriz bir e, gösteri olacak. Ve bu gösteri de inşallah biz bir gelenek haline getireceğiz. Eylül ayının son haftası inşallah bu e, gösteride birinci sınıflarımızı ağırlayacağız.
Keşke bizlere de düzenlenmiş olsaydı ama hocam bizler <laughs> dediğiniz gibi yeni öğrencileriz. Hem hocalar da böyle böyle yeni yeni tanıyoruz hocam. Birinci sınıfta yani gelen arkadaşlar öyle bir şey yok hocam. Biz dersleri artık tanıdık. Ne gerekiyorsa onlara ileteceğiz. <laughs> Gerek sınavlarımız hocam, gerekse gerçekten hocam çok güzel bölüm olarak, hocalar olarak gerçekten çok çok güzel.
Ee, şimdi hocam iş söyledik. Ee, C V'ye ekleme noktasında, gerek konferanslarda, gerek işte yapacağımız projelerde. Ee, peki bu iş, e, C V, hani bu öğrenciler nereye gösterecek? Yani yönetim bilişim sistemleri mezunu öğrencisi kariyer anlamında hangi alanlara yönelecek? İleride işte iş süreçlerinde, e, özel sektörde mi daha çok yer alacak, devlette yeri var mı? E, bu sorunun cevabını da özellikle zaten ben çok merak ediyorum.
Evet.
Başta onu söyleyeyim hocam. <laughs> Sonra arkadaşlara da...
Şimdi e, bir ihtiyaç sonucu doğan bir bölüm olduğumuz için e, ben şunu düşünüyorum. İstihdam noktasında hiçbir arkadaşımız sorun yaşamayacak. Şimdi ister kamuda olabilir, ister özel sektörde olabilir. Ama ben şunu özellikle arkadaşlarımıza söylemek istiyorum. Yani dürüstçe tabii ki konuşmak lazım. Artık daha e, bu önümüzdeki e, yıllarda işte kamu daima ikinci planda olacak istihdamda. Bu aslında bir devlet politikası aynı zamanda. Yani diyor ki özel sektörün gelişmesini istiyoruz. Zaten olması gereken de bu aslında bana soruyorsanız. Nedenini söyleyeyim. Mesela işte ben e, hep böyle söylüyorum. E, bakın Amerika'daki e, ben hani şirket ismini söylemek istemiyorum ama oranın e, o şirketin piyasa değeri şu anda dünyada iki yüzün üzerinde ülke var. Bakın bu iki yüz otuz ülkenin toplam gayri safi milli hasılasında da fazla piyasa değeri var. Bakın Amerika'yı Amerika yapan ne devletidir, ne askeridir, ne başka bir şey, işletmeleridir. İşte biz onun için mutlaka bizim özel sektöre arkadaşlarımızı yönlendirmemiz lazım. Girişimcilik faaliyetlerini artırmamız lazım. Burada mezun olan arkadaşlar ister özel sektörde, isterse kendileri girişimcilik yaparak e, önemli bir boşluğu doldurabilirler. Ve hatta kamuda da gerçekten çok ciddi manada ihtiyaç var şu anda. Hem e, işletmecilik bilgine sahip olan hem de e, bilişim, otomasyon sistemine hakim olan arkadaşlara çok ciddi manada ihtiyaç var. Peki buralar neler? Bakın özellikle güvenlik, bizim savunma sanayisi son dönemde gerçekten çok önemli e, gelişmeler kaydetti. İşte burada bu gelişmeleri kaydeden aslında kimler? Sizlersiniz. Bakın bu alanda, bu bilişim alanında e, çok iyi noktalara gelen arkadaşlarımız bu noktalarda görev aldıkça, kamudaki bu güvenlik noktasında görev aldıkça bakın son on yılda yapılanlar inanılmaz güzel işler ortaya çıktı. E, işte bunlar daha da güzel noktalara gelecek sizlerle birlikte, sizler mezun olduğunuzda, siz oralarda yer aldığınızda. Peki bunun dışında, şimdi bakın e, yönetim bilişim sistemleri interdisipliner bir bölüm. E, ister sağlıkta, e, ister savunma sanayinde, ister adalet sisteminde, isterseniz başka kurumlarda, kamu kurumlarında rahatlıkla istihdam edilebilirsiniz. Yeter ki siz bu bölümü en iyi bir şekilde e, hem teorik hem uygulamalı ve bunun yanında o entelektüel boyutunuzda e, en iyi noktaya getirerek mezun olun. Yani istihdam noktasında en ufak bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Şimdi yönetim bilişim sistemleri bölümü olarak hani gerçekten biz sizleri çok seviyoruz ama siz de gerçekten şanslısınız. Gelecek arkadaşlar da çok şanslı. Buradaki her bir öğretim üyesi gerçekten alanında çok çok iyi. Yani burada tabii kendime de pay vermek istiyorum. <laughs> <laughs> Teveccüh göstermek isterdim ama yani iyi lanet olsun. <laughs> Gerçekten e, alanında çok çok iyi hocalarımız var. Kendilerinin e, birçok hocamız yurt dışı deneyimine sahip. Çok önemli deneyimler var. Ve bu deneyimleri öğrencilere, öğrenci arkadaşlara aktarıyorlar. Şimdi Z kuşağı değiştikçe biz de değişmek zorundayız. Yani biz öğretim, bölüm öğretimi olarak da bu değişimi aslında biz de ayak uydurmaya çalışıyoruz. Biz e, daha çok böyle e, hani mesafeler olmadan öğrenciler, arkadaşlarımızın talepleri doğrultusunda e, neler istiyorlarsa o noktada da biz de bu e, taleplere karşılık vermeye çalışıyoruz. Bu da önemli bir şey bence.
Kesinlikle hocam. Hocam, yönetim bilişim sistemlerinin Türkiye'deki ve dünyadaki pozisyonu nedir? Böyle bir soru yöneltebilirim.
Tabii ki. Şimdi ben e, az önce aktarmaya çalıştım. Şimdi dünyada bir değişim yaşanıyor. Sosyal, kültürel ve ekonomik. Bakın yönetim bilişim sistemleri sadece bir ekonomik değişimin bir sonucu değil. Sosyal, kültürel ve ekonomik değişimin bir sonucu. Şimdi yönetim bilişim sistemlerinden mezun olan bir kişi hem e, sosyo-kültürel olarak tanıyor aldığı derslerle birlikte, ekonomik değişimi de aslında yakalıyor. Peki bu ekonomik değişim ne? İşte e, bütün kişiler bilecektir. Şu anda biz Endüstri dört nokta sıfır yaşıyoruz. Toplum beş nokta sıfır yaşıyoruz. Hatta ben şunu söyleyeyim, hatta bilginin bile önemi yok. Gerçekten bilginin bile önemi yok. Yani e, o noktaya geldik. Toplum beş nokta sıfırla birlikte. İşte buraya gelen her bir arkadaşımız bu değişimin, e, bir sefer bu değişimin neler olduğunu görecek. Ve bu değişimin bir parçası nasıl olunur onu öğrenecek. Ve bunun yanı sıra bu değişime ayak uydurup o e, değişimi sağlayacak kişilerden biri olacak. Yani sadece bakın değişmek yetmiyor, değişimi tanımak yetmiyor. Bir de o değişimi değiştirecek kişiler olmak gerekiyor. İşte yönetim bilişim sistemleri o noktada da gerçekten önemli boşluğu dolduruyor. Yani sizler mezun olduktan sonra bu alanda önemli boşluğu dolduracaksınız. Ama ben şunu hep söylüyorum. Her e, işte başarının odağında kişi vardır. Bu bir tek yönetim bilişim olarak düşünmeyin. Yani işte mesela bir e, tıp hekimini düşünün. Onun başarısının odağında da kendisi vardır. E, işte çok başarılı hekimlerimiz var. Dünyaca ünlü, hatta Nobel alan e, değerli tıp hekimlerimiz var. Ama bunun yanında işte böyle sadece işini yapıp giden de var. İşte burada odak kim? Sizlersiniz. Sizler ne kadar bu değişimin farkına varıp bu değişimin adaptasyonu hızlı sağlarsanız hem akademik bilgi olarak e, hem de entelektüel bilgi olarak siz bunu ne kadar hızlı sağlarsanız e, o kadar iyi noktalara geleceksiniz. Çünkü e, gerçekten günümüzde rekabet çok fazla. Biz sadece Fırat Üniversitesi yönetim sistemleri yok.
Birçok e, şehrimizde, e, üniversitemizde bu bölüm halihazırda mevcut. E siz fark yaratmak zorundasınız. Hani eğer bir e, sorun oluyorsa e, ilk başta kendinizde bu sorunu e, cevabını bulmanız lazım. Hani çok güzel bir atasözümüz var değil mi? Diyor iğneyi kendine, çuvaldızı başkasına batır diyor. Yani önce bir kendinize bak, ya ben nerede yanlış yapıyorum diye mutlaka sormanız lazım. Eğer bu bunun cevabını bulursanız eminim ki hiçbir şekilde istihdam sorunu yaşayacağınızı kesinlikle düşünmüyorum.
Kesinlikle hocam.
Evet.
Ee, hocam şimdi yönetim bilişim sistemlerine ben gelmeden önce e, bölüm araştırmasına girdim. E, hukuka da baktık, yönetim bilişim sistemlerine baktık. Keza yönetim bilişim sistemleri bana daha çok hitap ediyordu.
Evet.
E, bu sefer şeye baktım artık, hangi üniversiteye gidebilirim? E, Fırat'ı seçtim. Fırat çünkü hem kampüs olarak hem yerleşim olarak hem de ki mimarlık fakültesindeyiz zaten. Fakülte olarak çok çok güzel bir fakülte. E, şimdi şuna takıldım hocam. Takıldığım bir nokta vardı. E, ki illaki arkadaşlarımızda da e, vardır. E, şöyle, yani yönetim bilişim sistemleriyle bir mühendisliğin farkı nedir? Bu mühendislik yazılım olabilir veya yapay zeka olabilir.
Evet. Şimdi e, ben hem mühendislik işte işletmeden ne farkı var dedim. Ben e, farkınız bence artınız. Yani siz her ikisinden de bir e, adım öndesiniz. Hem mühendislikten hem işletmeden. Neden? Burada hem mühendislik bilgisine sahipsiniz hem işletmecilik bilgisine sahipsiniz. Bir mühendislikten mezun olan arkadaşımız sadece mühendislik bilgisini biliyor. İşletmecilik bilgisini bilmediği için yani dışarı işte bir e, işletmeye çalışmaya gittiğinde işletme bilgisine sahip olmadığı için sudan çıkmış balığa dönüyor. E şimdi bir işletme bölümü öğrencisi arkadaşımız çok güzel işletmecilik bilgiler alıyor, çok güzel. Ama gidip orada işte bir otomasyon sistemlerini gördüğünde öylece kala kalıyor. İşte siz bu noktada her ikisinde de bir adım öndesiniz. Yani bundan dolayı da gerçekten yönetim bilişim sistemleri çok önemli bir e, sizlere çok önemli bir avantaj sağlıyor. Ama ben tekrar ediyorum, bunu avantajı fırsata çevirmek sizin elinizde. E, biz sadece size bir yol gösterici, gerekli olan hem teorik hem uygulamalı bilgileri sunuyoruz. Ama bu bilgilerle yeni ufuklar, yeni kapılar açmak da tabii ki sizin elinizde.
Peki hocam, gelecek olan yönetim bilişim sistemleri öğrencilerine tavsiyeleriniz nelerdir?
Şimdi e, aslında tabii biz Fırat Üniversitesi'nde hepsini bekliyoruz. E, biz gerçekten e, üniversitede de en yüksek yüzdelik dilimle alan bölümlerden biriyiz. Ben bunu gururla söylüyorum. Ben hangi üniversiteye, hangi bölüme arkadaşlar giderse gitsinler, ben onlara lütfen akademik bilginin yanında mutlaka entelektüel yönlemde geliştirmelerini özellikle tavsiye ediyorum. E, bu e, bence gelecekte fark yaratacak arkadaşlar işte bu entelektüel bilgisi e, yüksek olan arkadaşlar olacak. Şimdi böyle e, çok başarılı isimlere baktığınızda Türkiye'de de dünyada da aslında çok iyi bir akademik bilgisi yok. En çok böyle bu entelektüel boyutuyla öne çıkmış insanlar başarılı oluyor. Hem işte devlet adamlarına bakın, hem özel sektörde iyi noktalar gelmiş insanlara bakın. Entelektüel noktası gerçekten çok güçlü.
Ben onun için ben bütün arkadaşlara söylüyorum. Bu akademik bilgiyi her yerde alabilirsiniz. Ama bu entelektüel boyutunuzu geliştirmediğiniz müddetçe bunlar hiçbiri bir işe yaramayacaktır. Ben entelektüel yönlerini geliştirmelerini özellikle tavsiye ediyorum.
Hocam.
Evet, evet.
Hocam yönetim bilişim sistemleri bölüm öğrencileri veya yönetim bilişim topluluğuyla e, yaşadığınız böyle güzel bir anı var mı sizin aklınıza kalan? Çünkü bizim var. <laughs>
Şimdi evet, güzel bir <laughs> soru oldu. Şimdi ben en çok böyle bu e, aklımda kalan güzel e, anılardan biri sizlerle yaptığımız o böyle e, biraz da böyle gayri resmi olan röportajda hakikaten çok büyük keyif aldım. İşte bir de derslerde de işte ben biraz da böyle e, arkadaşlarla sohbet ederek karşılıklı tartışarak böyle küçük küçük şey, o da hakikaten çok böyle hoşuma gidiyor. Dersler sizinle gerçekten çok çok güzel. Yani e, bence dersi güzel yapan şey sadece işte dersi iyi bir şekilde bilginizi gidip aktarmak değil, karşılıklı etkileşimin olması. Ya ben gerçekten yönetim bilişim sistemleri bölümü öğrencilerine ders verirken çok büyük keyif alıyorum. Çünkü çok güzel bir etkileşim oluyor. Yani karşılıklı çok güzel bir etkileşim oluyor. E, bundan dolayı da gerçekten e, hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi şu ana kadar hep beni zorladınız ama <laughs> ben size biraz soru sormak istiyorum.
Tabii hocam buyurun.
<laughs> Yönetim bilişim sistemleri bölümünde e, hangi şeyler mesela sizi gelecek arkadaşlara neler söyleyebilirsiniz? E, işte e, bölüm hocalar hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Yani hocam bence çok keyifli. En azından ben çok mutluyum. Çünkü e, hocalarımızla çok samimi bir bağ var aslında ve hani bir şey olduğunda bir şey e, soracağımız zaman bile yanınıza hiç düşünmeden gelebiliyoruz. Onun haricinde e, arkadaşlarımız da çok iyi. Yani keyifli bir ortam var burada. Derslerde de bence keyifli geçiyor. En azından sizin dersinizde özellikle çok keyif, keyifli vakit geçiriyoruz. E, dönem başladığında da hatta e, siz çok yardımcı oldunuz. Hani ilk başta sadece ders değil, aynı zamanda kendinizi geliştirin, işte e, kulüp olsun, işte etkinlikler olsun vesaire gidin, hani kendinizi geliştirin vesaire gibi böyle öneriler yapmıştınız. Ve şu an dönemin sonuna geldik. E, aynı şekilde dediklerinizi de uyguladım. Çok da e, iyi geldi bana da. Yani en azından kariyerim açısından. Benim için böyle geçti.
Çok Evet, bölüm e, işte topluluk başkanımıza sormak istiyorum.
<laughs> Hocam ben <laughs> Çok teşekkür ederim. Hocam ben zaten e, bölüme gelmeden önce işte daha Y K S açıklanacak o dönemdeyiz. Bizim ar- kendi kuzenlerim vardı, arkadaşlar vardı üniversitede olanlar. Sohbet muhabbet ediyoruz böyle işte hani üniversite ortamı nasıl, hocalar nasıl, işte sınıf nasıl. İşte genellikle şu cevap var, hocaların yanına gidemiyoruz, hocaları göremiyoruz, e, bir sıkıntımız olduğu zaman hocalara ulaşamıyoruz. Ben aslında öyle bir şey bekliyordum çünkü genelinde o problem vardı hocam. Ama ben üniversiteye geldim, yönetim bilişim sistemlerini yazdım, Fırat'ı yazdım. Ee, sağ olsunlar, gerçekten hocam e, tüm hocalarımız e, hepsi birbirinden kıymetli. Yani bir sıkıntımız olduğu zaman ya da bir proje yapacağımız zaman odalarını çaldığımız zaman ger- gerçekten hocam bizi güler yüzle, samimiyetle karşılıyorlar. E, hatta bazen oluyor hocam böyle yemek falan <laughs> hocalarımız söylüyor. E, yani hocam sağ olsun hocalarımız çok çok güzel. E, biz de buraya geldik zaten.
İlk öğrencilerdik biz hocam. Birinci sınıftık daha. Bir topluluk yoktu. Topluluk açtık. Topluluk içerisinde zaten gelen, bizden sonraki sene gelen arkadaşlarla beraber topluluğu ilerletiyoruz. İnşallah yeni gelecek olan arkadaşlarla beraber yine topluluk içerisinde güzel etkinlikler, hatta biz Mardin gezileri falan yaptık hocam. Sizler de biliyorsunuz, burada eğitimlerimizi yaptık, projelerimiz var. İnşallah hep birlikte yaparız. Yani hepsini gerçekten sabırsızlıkla bekliyoruz hocam. Şey de var hocam, yani öyle güzel bir bölüm ki bazen hocam bazı derslerde dönem içerisinde üç defa sınava giriyoruz. <laughs> Yani, yani vize hocam, final, büt. <laughs> O özellikle hocam.
Sizin dersinizde hocam özellikle yani yetmiş kişilik sınıftan altmış kişinin büte kalmasını bir konuşalım isterseniz.
Evet.
Onu biz kapattıktan sonra konuşsak daha da iyi olur. <laughs> Hepsi sizin için, sizin gelişmeniz için. <laughs> Daha da iyi, iyi bir birey olmanız için.
Aynen hocam.
<laughs> Bütün gayretim o yönde. Yani yoksa yetmiş kişilik sınıfta altmış iki bıra-, altmış iki kişiyi bırakıyorsam bu kesinlikle ve kesinlikle kendim için değil, sizin için, sizin gelişiminiz için.
İki de var, evet.
Bak bunu bütün samimiyetimle söylüyorum.
Yani bu da sizin için herhalde hocam bir güzel bir anı olmuştur. <laughs> Belki söylemeyi unutmuş olabilirsiniz. Çünkü biz kırk kişilik sınıfız, kırk kırk bir kişilik böyle. Ee, sınava kırk kişi giriyoruz. Bütünleme otuz altı kişi giriyoruz. <laughs> Yani öyle e, kesinlikle hocam inanıyoruz.
Bu tamamen sizin için.
<laughs>
<laughs> Zaten öyle bir şey ki finali açıkladığım gibi işten ayrıldım. <laughs> Yok, gerçekten bunların hepsi sizler için daha da böyle iyi noktalara gelmeniz için. Bütünlemede de zaten gördüm ki gerçekten hani o, e, kalan arkadaşlar da çok ciddi manada gayret sarf etmiş. E, yani önemli olan da bu zaten ama eksikliklerin farkına varıp, e, onun, ona, e, yeni bilgiler katarak geçmeniz ve bütünlemede tabii ki büyük bir çoğunluk geçti. E, biz yani hiç böyle hiçbir arkadaşımızı özellikle zor durumda bırakmıyoruz. Temel amacımız ne? Hani o eğer arkadaş belli bir seviyeye gelmemişse hani oraya geçmesin. Çünkü ben şunu söyleyeyim, samimiyetimle söyleyeyim. Şimdi az önceki işin espri kısmıydı ama şimdi ben size her şeyle kolay bir şekilde geçirirsem size inanın ki en büyük kötülüğü ben yapmış olurum. Niye? Çünkü siz o belli bir bilgi seviyesine ulaşmamışsınız, akademik bilgi seviyesine ulaşmamışsınız, mezun oldunuz. Gittiğiniz yerde bakın o bilgi seviyesine ulaşmamışsınız ya, böyle gerçekten çok ciddi manada sorun yaşayacaksınız. Belki şu anda bana kızıyor olabilirsiniz ama bitirdikten sonra gerçekten bu kızgınlığınız bir sevgiye <laughs> dönüşecek ve hocam iyi ki de bırakmışsınız diyeceksiniz. Yani. <laughs>
Hocam hala sırtım ağrıyor. <laughs>
E, bir de yap böyle hep e, söylüyorum, lütfen böyle o e, şey entelektüel yönünüzü geliştirin. Ve bu noktada ben gerçekten e, hem birinci hem ikinci gerçekten gurur duyuyorum. Çok güzel işler yaptınız. E, bir tek böyle yönetim bilişim sistemi topluluğumuzda değil, birçok toplulukta şu anda bizim öğrencilerimiz aktif rol alıyorlar. E, çok güzel bir şey. Mesela çok güzel tiyatro e, yapan arkadaşlar var. Bu çok yani güzel, hakikaten insan gurur duyuyor. Her bir faaliyete de ben ayrı ayrı katılmak için elimden gelen gayreti gösteriyorum. Hem desteklemek için e, hem de gurur duyduğum için. Yani gidip orada kendi öğrencilerimizi gördüğümüzde gerçekten çok büyük biz e, mutlu oluyoruz, e, mutluluk duyuyoruz.
Evet hocam, teşekkür ederiz. E, o zaman hocam e, son sözleriniz e, nelerdir?
Teşekkürler.
Öyle kısaca alalım hocam. Bugünü bitirelim hocam böyle.
Tamam. E, biz e, şey, sizlerin en iyi bir şekilde hem akademik hem entelektüel yönünüzün geliştirilmesi için biz her şeyimizle hazırız. E, sizleri bekliyoruz. Allah hepinizin yolunu, uğrunu açık etsin. Teşekkür ederim.